Barışı sağlamak, onurlu bir yaşamı sağlamak. Yıllardan beri bunun için mücadele veriyoruz. Biz gerçekten Türkiye'yi bu kaostan kurtaracak her türlü girişimler içinde olma ihtiyacını ve zorunluluğunu duyuyoruz. Bizim için önemli bir onur kesinler. Bizim için önemli olan burada bir diyalog ortamının oluşması. Eğer bugün C H P ile bir diyalogumuz varsa biz Türkiye'deki bütün siyasi partilerle görüşmek, konuşmak, tartışmak ve sorunun çözümüne katkı sunacak bir formülü oluşturmak için varız. Yarın pratikleriyle gerçekten sorunun çözümü, demokratik bir gelecek için bir çalışmaları varsa Sayın Bahçeli ile de görüşürüz. Sayın Bahçeli ile de görüşürüm. Bu nedenle kimse bizi bir falan istismar edecek durumda da değil. Kürtler bugün politize olmuş bir halk. Kürtler ne istediğini biliyor. Kürtler hangi projenin demokratik bir proje olduğunu mu veyahut gerçekten demokratik olmayan bir proje olduğunu fark edecek bilinçte ve fark edecek güçtedir. Bu nedenle bir istismar söz konusu değil ama doğru bir pratik gerçekten Türkiye'de bütün siyasi partilerin birlikte diyalog ortamını oluşturarak çözüme katkı sunacak bir noktaya taşıyabilir. Bunun için biz zaten biraz önce Sayın Eş Genel Başkanımız da ifade etti. Biz hep elimizi uzattık. Biz elimizi her zaman uzatıyoruz. Ama bir elde sopa, bir elde de elini uzatarak bu mesele çözülemez. Bizim söylemek istediğimiz bu. Sopayı bıraksınlar ellerinden, ellerini uzatsınlar. Biz bu eli tutmaya hazırız. Diyalog oluşturmaya hazırız. Biz bu bakımdan hiçbir partinin etkisinde değil, halkımızın talebi doğrultusunda siyaset yapıyoruz. Halkımızın taleplerini yerine getirmek için mücadele ediyoruz. Bizim amacımız hiçbir zaman kürsü değil, makam değil. Bizim amacımız halkımızın onurlu bir barışa kavuşmasıdır. Biz bugün bunun mücadelesini yürütüyoruz ve bunu yürütmeye devam edeceğiz.
Bir, çok özür dilerim. bir Ekim'deki e, el uzatma, sizin de bahsettiğiniz, daha sonra yirmi iki Ekim'deki e, çağrı. Ama bugün de kayyum atanması bir ay geçti. Yani bu diyalog çağrınızı sürekli yeniliyorsunuz. Fakat bundan sonrasını nasıl görüyorsunuz?
Yani elbette ki
Sayın Başkan, ek olarak şunu da soralım. Yani dün de bir açıklama yaptınız açıkçası. Bazı yerlerden istediklerini alamadılar şeklinde. Bununla birlikte değerlendirirsen neler nasıl?
ya bu tabii benim şahsi yorumum, şahsi tahminim. Bir yerden bilgi aldığım için değil, bir siyasetçi olarak yorumum bu. Ee, tabii ki Ee, biraz önce sorunuzu tekrarlar mısınız? Bir şey.
bir Ekim, yirmi iki Ekim ve bir ay sonra gelen kayyum. E, dolayısıyla siz bundan sonraki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani diyalog çağrısını yapıyorsunuz sürekli.
Ya tabii ki biz her zaman şunu söyledik. Ee, teoriyle pratik birbirine uymuyor. Pratikte ne var? Neyi getirecekler? Bizden talepleri nedir? Veyahut bu konuda ne düşünüyor? Biz bunları görmeden, biz bu konuda bir diyalog oluşturmadan söyleyecek fazla bir şeyimiz yok. Ancak ilk günden beri şunu söyledik. Uzatılan ele değer veriyoruz dedik. Ama pratikte nelerle karşılaşacağımız konusunda henüz bir bilgiye sahip değiliz. Bu konuda gerçekten nasıl bir yol, yöntem istiyorlar, bunu da açıklamıyorlar. E bu konuda susmak ve beklemek gibi bir e, zorunluluk var. E, biz mesele öyle bakıyoruz. Ben şahsen öyle bakıyorum. Tabii ki partimin tüzel kişiliği varken parti adına bunları söylemiyorum. Şahsi düşüncelerim olarak bunu dile getiriyorum. Öyle diyelim.
Bir de Bahçeli'nin bugün bir açıklaması oldu sizinle ilgili.
Biz oraya yanıt verdik zaten. Söyledik, evet. İzliyoruz, bekliyoruz, bakalım. Yani biraz önce söylediğim gibi bir yerde elini uzatırken diğer elinde sopa tutarak sorunlar çözülmez. Diyalog ortamı oluşmaz. Bunu görmek lazım.
Peki bir, bir sorun da olacak.
Evet, teşekkür ederiz.
Sizce bu kayyum atamalarının arkasındaki ana düşünce şimdiye kadar yaptıkları görüşmelerde bir şey elde edemedikleri için mi? Yani niye böyle bir tutuma girdiler birdenbire?
Ya tabii ki bugün Kürt halkı politize olmuş bir halk. İradesini ortaya koyuyor. Bu iradeyi kırmaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Genel olarak Kürtleri susturmaya, sindirmeye yönelik bir siyaset izlendi. Bugün de bu siyaset devam ediyor. Ama dediğimiz gibi biz barış konusunda veyahut hayallerimizi gerçekleştirmek için umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Bu umudu hep taşıyacağız, besleyeceğiz ve büyütmeye çalışacağız. Bunun için biraz önce de ifade ettiğim gibi önümüze ne gelecek? Nasıl bir sofra gelecek? Sofranın üzerinde bir şey var mı yok mu? Sadece bomboş bir sofra mı olacak? Onu zaman içinde göreceğiz. Daha iyi göreceğiz. Yani sofrada bugün bile bir çorba bile yok sofranın üstünde. Yani ona göre elbette ki partimiz, siyasetimiz, demokrasi güçleri bu konuda düşüncelerini ortaya koyacaklardır. Evet, teşekkür ediyorum size.
Çok sağ olun. Teşekkür.